Evet, farklı konuları irdeliyoruz dedik bültenimiz içerisinde. E, stüdyo konuğumuz var. Osmanlı Ocakları İstanbul Teşkilat Başkanı Erkan Delibayır. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar.
E, teşekkürler. Şimdi neyi konuşacağız? İşte Vatan Partisi'nin Gençlik Kolu Öncü Gençliğin önceki gün yirmi beşinci yılını kutladığı bir gece vardı. E, siz de Osmanlı Ocakları olarak e, o gecedeydiniz. E, çok anlamlıydı. Neden? E, çünkü Türkiye birçok tehditle karşı karşıya. Tabii bazı konularda görüşler farklı olsa da düşman seksen iki milyon Türkiye'yi e, tehdit ediyor. Tehditler hepimize ortak geliyor. Ancak e, bu bir arada olmanız, e, o etkinlikte olmanız bazı medya kuruluşlarından da farklı e, yorumlar, farklı yanlara çekildi. E, neden e, bir aradaydınız? Mesaj neydi? O gece nasıldı? Ve e, bazı kuruluşların olaya neden farklı açıdan yaklaştıklarını da sizden dinlemek istiyorum.
Öncelikli olarak Osmanlı Ocakları Federasyonu Genel Başkanımız, kurucu Genel Başkanımız Kadir Can Polat'ın Öncü Gençlik başta olmak üzere bu vatanı seven herkese selamlarını iletmek istiyorum.
Evet.
Biz Osmanlı Ocakları olarak neden Öncü Gençliği yirmi beşinci kuruluş programına katılım sağladık? Cumhurbaşkanımızın Türkiye İttifakı tavsiyeleri doğrultusunda bu vatanı seven her grupla, her hiziple siyasi görüşlerimizi bir kenara bırakarak bu ülkenin bekası için birlikte saf tutabileceğimizi göstermek adına biz programlarına katıldık. Çok da keyif aldık. Biz orada bu vatan için gözlerindeki ışıltılı, ışıltısı olan genç kardeşlerimizi gördük ve doğru yerde olduğumuzu da düşünüyorum.
Evet, o e, tabii bazı e, yayın organlarından bununla ilgili işte farklı yorumlar geldi. Siz e, takip etmişsinizdir. Muhakkak onlar için neler söylemek istersiniz?
Yani takdir edersiniz ki ihanet sadece dışarıdan gelmiyor yurdumuza. Zaten biz bu beka meselesini çok fazla dillendirmemizin ve buna ehemmiyet vermemizin asli sebebi de bu. İçimizdeki ihanetler. Biz o eleştirel söylemlerde bulunan yayın organlarının çok fazla iyi niyetli olduğu da zaten inanmıyoruz. Bu ülkenin bekasını, bu milletin ferahını çok fazla düşündüklerine inanmıyoruz açıkçası. O haseple de onların söylemlerini çok fazla önemsemeden, bunların söylemlerine bir noktada kulak tıkayarak doğru bildiğimiz hareketleri yapmaya devam edeceğiz. Biz Cumhurbaşkanımızın tavsiyelerini kendimize düstur edinmeye devam edeceğiz. Bu milletin bekası, bu milletin ferahı için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yani bizi birilerinin eleştiriyor olması bizim doğru yolda olmadığımız manasına gelmiyor. Zaten biliyorsunuz ki meyve veren ağaç taşlanır. Doğru yolda giden insanın ayağına çelme takılmaya çalışılır. Bizler de doğru yolduğumuza, doğru yolda olduğumuza inanıyoruz. Muhakkak ki hatalarımız olabilir ama bu hata bu vatanı seven insanlarla bir arada durmak değildir.
Evet. Tabii e, şimdi e, seçim bitti. Önümüzde ülkeyi, Türkiye'yi bekleyen önemli sıkıntılar var. Ekonomik zorluklar var. Terörle mücadele, FETÖ var. Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de e, bizi sıkıştırılmak, sıkıştırmak isteyen tehditler var. Bir yandan Suriye'nin kuzeyinde devam edecek terör operasyonu, olası yapılacak operasyonlar var. Tüm önümüzdeki bu sıkıntılı süreçte Osmanlı Ocakları nasıl bir yerde kendini konumlandırıyor?
Biz kendimizi e, daha önce de dillendirdiğimiz gibi bazı yerlerde bizler kefenli liderin kefenli askerleriyiz diye kendimizi tanımlıyoruz. Çünkü bu ülkede bir tek adam var. Bütün bu ihanetlere, bütün bu kumpaslara karşı, bütün dünyanın baskılarına karşı tek başına dimdik ayakta duran, bu milletin bekası için gecesinde gündüzüne katan bir cumhurbaşkanımız var. Biz Cumhurbaşkanımız bu yola çıkarken çok fazla güzellikler yaşamayacağını, çok büyük zorluklar yaşayacağını bildiği için kefenli, kefenimle ben bu yola çıktım demişti. Biz de kendisinin gönülden erleri olmamız hasebiyle, kendisini liderimiz görmemiz hasebiyle, çünkü bizler için, bu millet için bir şeyler yapmaya çalıştığına inandığımız için biz de kendisinin askerleriyiz. Cumhurbaşkanımız için kötü düşünen her kim varsa öncelikli olarak bize düşünsün. Biz de varız diyoruz. Biz elimizden gelen var gücümüzle canımızı verme noktasına kadar kendisini destekliyoruz. Bu milletin bekası, bu vatanın bekası ve bu milletin ferahı, huzuru için biz her şeyi yapmaya hazırız.
Evet. Ee, tekrar o e, Öncü Gençliğin yirmi beşinci kutlama e, yılına gecesine dönecek olursak, Öncü Genel Başkanı ve e, Osmanlı Ocakları Genel Başkanı görüşmede e, görüşmesinde Cumhuriyet ve Atatürk ortak değerimiz vurgusu ön plana çıktı. E, bunu Twitter hesabında da paylaştı Osmanlı Ocakları. Ortak değerde buluşmak o tehditlere karşı. O konuda konuşalım biraz.
Evet, zaten zaten e, bizim bir sloganımız var. Cumhuriyetin değerlerinde, ecdadın izinde diye. Biz ne Osmanlı yani Cihan Devleti'ni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ne de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Cihan Devleti'nden ayırıyoruz. Bizim için ikisi de bizimdir. İkisi de birbirinden doğmuş olan bizim mirasımızdır, bizim geçmişimizdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sahip çıkan herkesin Osmanlı'ya da sahip çıkması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Zaten akıllı olan insanlar altı yüz küsur senelik bir miras, altı yüz küsur senelik bir hazineyi değerlendirmek isteyeceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bunu yapmakta. Sayın Tayyip Erdoğan da bunu yapmıştır. Must- kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk de bunu yapmıştır. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan da bizimdir, Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir, Abdülhamit Han da bizimdir.
Eğer ki bizler bu topraklar, bu coğrafya üzerinde yaşayan bir milletsek, milletler topluluğuysak bu değerler hepimizin ortak değerleridir. Bu değerlere sahip çıkmamız lazım. Bu vatana sahip çıkmamız lazım.
Evet, az önce şeyden e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle o seksen iki milyon Türkiye İttifakı e, sözünden bahsettiniz ve özellikle Cumhurbaşkanı'nın o e, yönelişinden biz de bütün e, tehditlere karşı kim bir arada olacaksa, kim bu tehditlere karşı beraber e, göğüs gerecekse onlarla beraber olacağız dediniz.
Siyasi görüşlerimizi bir kenara bırakacağız.
E, bir kenara bırakarak bütün tehditlere karşı kesinlikle.
Dünya görüşlerimizi bir kenara bırakacağız. Hepimizin ortak paydası olan değerlerde buluşacağız.
Evet. Peki e, önümüzdeki süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan e, meclis içindeki ve dışındaki partileri bu yönde e, yönelimleri olan partileri, yani o tehditlere karşı birlik ve beraberlik mesajı veren partilerle e, bir araya gelemez mi? Bir araya getiremez mi?
Yani biz şahsımıza federasyon olarak, Osmanlı Ocakları Federasyonu olarak bu ortak değerler noktasında ben de hizmet etmeye varım diyen herkesle nasıl saf tutabiliyorsak, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da çok fazlasıyla kendileriyle hareket edebilir. Yani bu özveriyi daha öncesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli göstermiştir. Muhtelif gruplar göstermiştir ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan da onlara sinesini sonuna kadar açmıştır. Ve birlikte çok güzel işler yapmaktalar. Herhangi bir siyasi partinin de evet ben de bu vatanın bekası için varım, ben de bu ülkenin partisiysem veya ben de bu ülkenin herhangi bir kurumu kuruluşuysam, ben de bu milletin ferahı, ben de bu devletin bekası için varım dediği takdirde Cumhurbaşkanımızın hayır olmaz demesi gibi bir şey söz konusu olabilir mi? Muhakkak ki Cumhurbaşkanımız onlarla birlikte yol haritası belirlemekten de çok fazlasıyla şeref duyacaktır.
Evet, bunun tabii tabandan başlamış olması yukarıya doğru da e, çıkışı sağlayacaktır.
Yani biz biz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın aslında öncü gençlikle birlikte Osmanlı Ocakları olarak söylemi olan Türkiye İttifakı'nı, ittifakı için bir filiz dikiyoruz. Bunu köklendirmek, bunu güçlendirmek, bunu büyütmek diğer kurum ve kuruluşların, diğer siyasi partilerin vazifesi, boynunun borcu diye düşünüyorum.
Peki e, şu andaki bütün durumları e, düşündüğümüzde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gençlik kolları böyle bir şey yapsaydı katılır mıydınız?
Eğer ki vatanın bekası için biz de varız, dış, dışarıdan gelen ihanet çetelerine karşı biz de artık dur diyeceğiz. Bu ihanetlerin, bu ihanet oyunlarının içinde olmayacağız. Bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya çalışan gruplarla olan ilişkimizde biz şu an itibariyle Kapattık derse biz onlarla da saf tutarız. Zaten bizim federasyonumuzun içinde Cumhuriyet Halk, Halk Partili çok fazla arkadaşımız da var. Yani şimdi Osmanlı Ocakları dediğin zaman insanlar belki tek bir dünya görüşüne sahip insanların bir araya geldiği bir federasyon zannediyor bizi ama hayır, biz öyle değiliz. Bizim içimizde ekaliyetlerden gayrimüslim kardeşlerimiz var. Bizim içimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nden kardeşlerimiz var. Bizim içimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nden kardeşlerimiz var. AK Parti gençliğinden kardeşlerimiz var. Yani bu vatan için sevdalı hizmet etmeye gönüllü her kim varsa biz onunla birlikte zaten hareket ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının çok büyük bir kısmının da aslında çok art niyetli düşünmediklerini, onların aslında partilerini destekleyerek bu vatan için bir şeyler yapmaya çalıştığını zannettiklerini düşünüyoruz ama biz burada sorunun daha üstlerde, yönetim kadrosunda, yönetici kadrosunda olduğuna inanıyoruz.
Evet, şimdi tabii az önce biz tehditlerden, problemlerden bahsedersek, bahsederken en önemli başlıklar tabii Amerika, dolaylı olarak FETÖ ve P K K, onun birçok koldan o düşüncelerini, isteklerini beslediği kuruluşlar, işte terör örgütleri. Bunlarla mücadele konusunda önümüzdeki süreçte neler düşünüyorsunuz?
Bugünün konjonktörü,
Ne gibi başlıklar var? Nasıl konumlanıyorsunuz?
bugünün konjonktöründe Amerika, FETÖ ve P K K var. Doğru söylüyorsunuz. Ama siz birlik olmadığınız takdirde isimler değişebilir. Ama terör unsurları ve sizi parçalamaya çalışan devletler her zaman var olur. Eğer siz seksen iki milyon tek bilek, tek yürek olmazsanız, ülkenize sahip çıkmazsanız, burası sizin kanalınız, bu kanalı gelip sizler çalıştırmazsanız, burada haberlerinizi yayınlamazsanız birileri gelir burada yayın yapar. Sizin dünya görüşünüz çerçevesinde ve doğrultusunda yapar veyahut da kendi bildiği dünya görüş ve doğrultusu çerçevesinde yapar. Yani siz sahip çıkmazsanız birileri sahip çıkar. Bugün seksen iki milyon dediğim gibi tek bilek tek yürek olmazsak, adı bugün P K K olan, adı bugün FETÖ terör örgütü olan örgütler veyahut da Amerika Birleşik Devletleri gibi emperyalist güçler bizleri bölmeye, parçalamaya çalışırlar. Biz birlik olacağız. Biz iri olacağız, diri olacağız. Onların yaptıkları bize etki etmeyecek. Onların yapmaya çalıştıkları bize etki etmeyecek. Biz birlik olmazsak, dayanışma içinde olmazsak bu ülkenin başına gelebilecek olan bir sıkıntının sağcısı solcusu, herhangi bir dünya görüşüne sahip olan her kim varsa tamamını sıkıntıya sokup insanları zelil edeceğini, bizleri dünya devletleri veya terör örgütlerine karşı hizmetçi edeceğini, köle edeceğini, esir edeceğini, bizi yurtlarımızdan edeceğini, canlarımızdan edeceğini, ırzlarımızdan edeceğini Bilmezsek, bir silkelenip kendimize gelmezsek ne terör örgütleri biter isimleri değişse de ne de üzerimize oyun oynayan dünya devletleri bundan geri durmaya kalkar.
Evet, şimdi hep tehditlerden bahsediyoruz. Yine önümüzde çok sıcak başlıklar var. Onlardan bir tanesi Amerika ile yaşadığımız bir S dört yüz gerilimi var. Onun devam et, devam ettiği süreçte işte F otuz beş sisteminden sizi çıkaracağız, almayın. İşte alırsanız S dört yüzleri, evet, onu alırsanız bunu alamazsınız gibi söylemler.
Şunu alırsanız biz size bunu vermeyiz gibi. Artık aba altından da gösterilmiyor. Artık sopa aba altından da gösterilmiyor.
Ve Türk, evet, direkt açık açık Türkiye ve Türkiye'nin önümüzdeki süreçte uzun bir zamandır bir Avrasya yakınlaşması, o sistemden kopup berideki sisteme, Avrasya'daki sisteme yakınlaşması ile ilgili neler düşünüyorsunuz?
Direkt açıktan gösteriliyor. Yani zaten e, Cumhurbaşkanımızın izlemiş olduğu bu politikalar bize göre doğru politikalar. Yani başından beri yanlış yapılmış olan hamleler vardı eski e, hükümetler döneminde. Amerika'nın veyahut da Amerika'nın yapısına sahip dünya devletlerinin bize dost olmayacağı, bunlardan bizim çok fazla fayda görmeyeceğimiz bir aşikardı. Bu işinde ne yapacağız? Dünya üzerinde kültürel, sosyoekonomik noktalarda daha fazla örtüşebileceğimiz bölgelere, coğrafyalara yakınlaşacağız. Şu anda da Cumhurbaşkanımız bunu yapıyor.
Yani ülkenin bekası açısından önemli olan noktalarda e, siyasi oluşumlar devam ediyor diyorsunuz ve katılıyorsunuz da. E, peki önümüzdeki süreçte e, o az önce bahsettiğimiz o birlik, beraberlik, görüş ne olursa olsun önemli olan e, ülkeni, ülkeye gelen, Türkiye'ye gelecek olan tehditlere karşı birlik olmak vurgusu içerisinde e, ne tür e, etkinlikler yapacak Osmanlı Ocakları önümüzdeki süreçte?
Evet.
Biraz da ondan bahsedelim.
Şimdi aslında Osmanlı Ocakları çok fazla etkinlik yapıyor. Yani Osmanlı,
Etkinlik, yani etkinlikten bahsettiğim konu e, ne tür adımlar atılacak? Mesela önümüzdeki süreçte yine öncü gençlikle e, bir araya gelinir mi? E, Veyahut da toplumun diğer e, farklı kesimlerini bir araya getirecek bir oluşum içerisinde olunabilir mi?
yani programı çok fazla bilmiyorum ama çok kısa bir zaman içinde yanılmıyorsam İstanbul'da Öncü Gençlik, Ak Gençlik, Osmanlı Ocakları vesaire gruplarında içinde bulunacağı bir yürüyüş, bir birlik yürüyüşü. Yanılmıyorsam programı çok fazla e, araştırmadım, okumadım daha doğrusu genel merkezimizden gelen bir program düzenlenecek. Öncü Gençliğin düzenleyeceği bu vatanın adına faydalı olan her programa Osmanlı Ocakları olarak biz katılım sağlarız.
Yine katılacak.
Osmanlı Ocakları olarak yapacağımız programlara da Öncü Gençliği davet edeceğiz.
Evet.
Tabii ki sadece biz Öncü Gençlik değil, bu vatan için hizmet etmek isteyen, dediğim gibi başından beri bu ülkenin bekası için mücadele ederim diyen herkesi biz davet edeceğiz. Hatta onu şu anda dillendirmeyenleri de biz davet edeceğiz.
Geldikleri takdirde insanların safları belli olacak.
Evet.
Biz de safımızı belli etmek için Öncü Gençlik'te bir programda bir araya geldik. Pek çok programda bir araya geliriz. Yani bunda biz bir beis görmüyoruz. Çünkü bizim o gün orada o salonda gördüğümüz kardeşlerimiz eğer ki bu memleketin başına bir sıkıntı gelirse hepsi sıkıntıya girecekler. Onlar sıkıntıya girecekse Osmanlı ocaklarının genç kardeşlerimiz de girecekler. Yani benim başıma gelen onların da, onların başına gelen benim de başıma gelecek. Yani güzel bir şeyler olursa bu ülkede sağcısı solcusu, dünya görüşü her ne olursa olsun, Müslimi gayrimüslimi o güzellikleri yaşayacak. Ama sıkıntı gelirse o sıkıntıyı da seksen iki milyon hep beraber yaşayacak. Onun için de yani bu seksen iki milyon içindeki çok az aslında olan azınlıktaki hainlerin yapmaya çalıştıklarına müsaade etmeyelim. Yani atıyorum rakamsal olarak tam kestiremeyeceğim ama iki milyonsa bunların nüfusu, iki milyon kişinin seksen iki milyonun kaderini uçuruma sürüklemesine müsaade etmeyelim. Biz buna müsaade etmeme kararı aldık Öncü Gençlik'le birlikte. İşte kurucu genel başkanımız Kadir Can Polat ve Öncü Gençliğin, Vatan Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'le yapılan istişareler, müzakereler sonucunda bu karar alındı. Bizler de bunu taban olarak çok fazlasıyla zaten destekledik. Bizim arzuladığımız buydu. En başından beri. Yani dünyayı anlamaya, idrak etmeye başladığımızdan beri arzumuz budur bizim. Yani her dünya görüşüne sahip olan kardeşimizle, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan her kardeşimizle bir olalım, birlik olalım. Güzel yaşayalım, güzel şeyler yapalım, güzel yaşamımız için zeminler hazırlayalım. Bizim davamız bu. Ha, dediğimiz gibi Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bizimdir. Mustafa Kemal Atatürk de bizimdir. Abdülhamit Han da bizimdir. Bu değerlerimize de sahip çıkalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok genç, çok dinamik bir devlet ama altı yüz kusur senelikte bir mirasın varisi bir devlet. Yani sahip olduğumuz mirası iyi yönde harcayalım, iyi yerlere kanalize edelim ve mevcut dinamizmimizi daha da güçlendirelim. Yani biz varız dünyada. Yeryüzünde biz varız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti var ve Türk milleti var. Ne bu milletin yok olmasına ne de bu devletin yok olmasına sebep vermeyecek olan her işin, her çalışmanın altına hep birlikte imza atalım.
Evet, şimdi o tekrar baştaki soruma yine döneceğim. Ee, bu sizin birlikte hareket etmeniz noktasında yapılan eleştirilerin başında şöyle bir şey geliyor yaparken. İşte onlar Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Atatürk'le ilgili düşüncelerinde terslikler var. Ama siz işte onlarla beraber bir araya geliyorsunuz gibi böyle e, bir takım şeyler söyleniyor. O işte o dediğim o eleştiriler kısmında aktarılırken haberlerde bu konuda neler söylersiniz?
Yani öncü gençliğe mi geliyor bu eleştiri?
Öncü gençliğe geliyor, evet.
Öncü gençliğe geliyor. Şimdi dediğim gibi Osmanlı ocaklarını çok fazla iyi tanımıyor bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar e, Özgür Bursalı Bey'in geçen bir tweetini, hatta bugün bir tweetini okudum. Yani Tık kanalları, tıklanma üzerine kurulu kanallar konuları büküyorlar. Konuları saptırıyorlar. Bizi tanımıyorlar ki. Osmanlı Ocakları hakkında ahkam kesen zümreler Osmanlı Ocaklarını tanımıyorlar ki. Keşke gelseler Osmanlı Ocaklarına da, keşke gelseler genel merkezimize veya biz kırk bir ilde dört yüz otuz dört tane şubeyle hizmet ediyoruz. Herhangi bir ocağımıza gelseler, bir bardak çayımızı içseler de bizim Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı, yani önderimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, bize bu ülkeyi, bu toprakları, bu topraklar üzerinde nefes alabilmeyi sağlamış olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk hakkındaki düşüncelerimizi bizim öğrenseler de ondan sonra bizim hakkımıza ahkam kesseler.
Evet.
Ama onlar dediğimiz gibi kolaycı, çabukçu, reytingçi medya organları olmalar hasebiyle ha, Osmanlı Ocakları mı? Adının içinde Osmanlı mı geçiyor? Ya bunlar yobazdır, bunlar bağnazdır. At bunları bir kenara. Bunlar bu zihniyettedir nasılsa. Araştırmadan, irdelemeden bizim için bir yaftalamada bulunuyor. Dönüyor öncü gençliğe de bir eleştiride bulunuyor. Şimdi biz buna diyoruz ki bir deli bir kuyuya taş attı, kırk tane akıllı çıkaramıyoruz. Ne yapalım yani biz Osmanlı'da bizim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bizim diye kendimizi bas bas her yerde ifade etmeye çalışıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün de bizim liderimiz, Abdülhamit Han da bizim liderimiz olduğunu söylemlerimizde her yerde ifade etmeye çalışıyoruz. Ama karşımızdakinin anlayabileceği, yani bizim anlatabileceğimiz karşımızdakine onun anlayabileceği kadardır.
Evet. Bu da güzel bir yanıt oldu bu eleştirilere. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Osmanlı Ocakları İstanbul Teşkilat Başkanı Erkan DELİBAYIR konuğumuz da efendim.
Deli Bayır.
Ee, özellikle önceki gün Öncü Gençliğin yirmi beşinci yılını kutladığı gecede bir araya gelmişti Öncü Gençlik ve Osmanlı Ocakları. Oradan e, aslında bir birlik, beraberlik mesajları verilmişti. Özellikle Türkiye'nin ortak düşmanlarına, Türkiye'ye karşı ortak tehditlere karşı ortak mesajlar verilmişti. Toplumun farklı kesimlerinden kendisiyle Erkan Delibayır'la bu konuyu ayrıntılı bir şekilde konuştuk.